Ve şu anda Türkiye'de e, bu ekmek israfı kampanyası ile ilgili e, en başarılı yine ikinci borsa seçildik. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim Sayın Valim. Bizim borsamızın yine önemli özelliklerinden yeniden olma, yenilen. Yani dünya değiştikçe değişmekte, teknoloji tabii ki baş döndürücü bir hızla e, yenilenmektedir. Çağı yakalamak e, adına da gelişmelere ayak uydurmak e, zorundayız. Borsacılık anlayışı çok ürünlü borsa tipinden artık ürün veya ürün grubunda uzmanlaşmış e, borsacılığa doğru yönelmektedir. Ülkemizdeki e, tarım ürünlerinin ticaretinin de geleceğini şekillendirmek olan ürün ihtisas borsacılığı ve lisanslı depoculuk alanlarında da kendimizi hazırlıyoruz. Gelişmiş ülkelerde ürün borsalarının yaklaşık yüz elli yıl tarihi mevcuttur. Bu borsalar aynı bizim burada yaptığımız gibi spot satışlar e, yapmaktaydı. Şimdi artık günümüzde lisanslı depolara koyulan ürünler ve onların ürün senetleri satılır hale geldi. Biraz da e, Amerika'daki borsalardan e, bahsediyorum. Şu anda Bandırma'da da bir lisanslı, lisanslı depoculuk e, şirketi faaliyete başladı ve biz de kendisine hizmet vermekteyiz. Şu anda arkadaşlarımız da bizlerle beraber Tiryaki A Ş'den Murat ve Onder Bey de buradalar. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, lisanslı depoculuk sistemi tarım ürünlerine dayalı ticareti tabii ki kolaylaştıracak, pazar alanını genişletecek, ürün piyasalarının gelişmesine ve piyasalarda fiyat istikrarını tabii ki katkı sağlayacak. Sanayicinin üretim için ihtiyaç duyduğu ham maddeyi tedarik etmesini kolaylaştıran önemli bir tabii ki kurumsal altyapıdır. Bu lisanslı depocular, lisanslı depolar on Şubat iki bin beş tarihinde kabul edilen beş bin üç yüz sayılı Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu ve ilgili yönetmelikler de e, belirlenen esaslara göre kurulmakta ve işletilmektedir. Ülke genelinde bugün e, itibariyle on iki tane lisanslı depo işletmesi Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndan izin almış durumda. Ama bunlardan sadece iki tanesi şu anda faaliyettedir. Bir tanesi işte Bandırma'da ve beraber e, hizmet etmekteyiz. Kendilerine yetkili sınıflandırıcı hizmeti ve aynı zamanda da ürün senetlerinin alım satımını ve e, tescil işlemlerini yapmaktayız. Ve tabii ki bunun ileriki dönemlerde çok daha e, önem e, arz edeceğini ve bu anlamda da Bandırma Ticaret Borsası'nın gelecekle ilgili hazır bir borsa olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yine tabii ki dönemsel arz fazlalığı nedeniyle oluşan fiyat düşüşlerinin de bir şekilde önüne geçilmiş olacak. Ee, yine ülkemizdeki ürün ticaretlerinin ticaretin canlandırılması için ürün ihtisas borsası ve lisanslı depoculuk sisteminin entegre bir şekilde çalıştırılmasına da ihtiyaç bulunmaktadır. Stoklama imkanı olmayan ve ürünlerini hasat sonrası hemen satmak isteyen, istemeyen üreticileri bu sisteme göre tabii ki daha avantajlı duruma gelecektir. Ürünlerini lisanslı depolara getirecekler, satmak istemeyenler. Lisanslı depolarca ürün kalite ve standartlarına uygun olarak sınıflandırılacak ki biz o sınıflandırmayı laboratuvar hizmeti olarak biz şu anda veriyoruz zaten. Yine üretici ürün fiyatlarını düşük görüyor ise, yükselmesini bekliyorsa nakit sıkıntısı gidermek için e, bu senet karşılığında bankalardan da çok düşük faiz oranlarıyla kredi imkanı e, sağlayacak. Fiyatların uygun olduğunu düşündüğünde ise de ürün senedini borsaya getirip e, çok sayıda alıcının ve satıcının e, bulunduğu bu ortamda ürününü rahatlıkla satabilecek ki biz bunu e, şu anda yapan ender borsalardan bir tanesiyiz. E, tabii ki böylece sanayiciler ve tedarikçiler istedikleri kalite ve standartlarda ürünü e, toplu olarak bir depoda bulabilecek ve bu da belge üzerinden ürün ticaretinin gelişmesine katkı sağlayacak. Şu anda hem Türkiye'de hem de dünyada bir e, belki de ilki gerçekleştirecek bir proje yakın zamanda e, bizim bölgemizde gerçekleşecek. Lisanslı zeytin ve zeytinyağı depoları projesi Marmara Birlik tarafından e, gerçekleştirilmek üzere. Şu anda da arkadaşlarımız da Marmara Birliği'nden aramızdalar. Dört arkadaşımız. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Yine Marmara Birliği'nin e, ihale ve yatırım sürecini başarıyla tamamlamış olup proje kapsamında lisanslı depoculuk alanında kullanabilecek durumda beş bin ton kapasiteli Bursa Başköy lisanslı zeytin deposu, sekiz bin ton kapasiteli Erdek lisanslı zeytin deposu, dört bin ton kapasiteli Bursa Başköy lisanslı zeytinyağı depo inşaatları tamamlanmıştır. Ben Bursa'daki Başköy'deki bu tesisleri arkadaşlarımızla gittik gördük. Hakikaten çok harika tesisler. Ben e, tebrik ediyorum Marmara Birlik ve yöneticilerini, lisanslı depoculuk yetkililerini. Ve önemli bir projeyi de hayata geçirmek üzereler. İlk defa Türkiye'de ve dünyada ilk proje olacak bu. Çünkü diğer ürünlerde bu gerçekleşti dünyada. Ama zeytin ve zeytinyağı konusunda ilk olacak bu. Bunu da şu an hem sizde hem de buradaki basın arkadaşlarımıza paylaşmış oluyorum.
Yine Bursa Başköy ve Erdek lisanslı depo yatırımlarıyla mevcut depoların hijyen koşullarının iyileştirilmesini, bu sayede ürünün sağlıklı bir şekilde muhafaza edilmesini, ilave depo yapımıyla kalitesinin artırılmasını e, sağlayacak iyileştirmelerle depolamadan kaynaklanan risklerin ortadan kaldırılmasını ve lisanslı depoculuk faaliyetlerinin kar, karlı hale gelmesi için optimum işletme büyüklüğünün oluşturulmasını sağlayan Marmara Birlik'te ve yetkili sınıflandırıcı ürün senetleri alım satımı hizmeti vermek için Gümrük ve Ticaret Bakanlığı başvuruda bulunduğumuzu da belirtmek isterim. Bu sayede hububat, yağlı tohumlar ve baklagiller yetkili sınıflandırıcı ve elektronik ürün senedi alım satım lisansı bulunan borsamız ikinci başvuruyu da Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na yaparak zeytin ve zeytinyağı konusundaki yetkili yetki alanının genişletilmesi talebinde bulunmuştur. Bunda en kısa zamanda e, olumlu olacağını ümit ediyoruz. Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızdan kuruluş izni alan diğer şirketlere ve lisans verilmesi, çok sayıda yeni şirketin kurulması ve ürün ihtisas borsasının faaliyete geçmesiyle beraber sistemin ülkemizin yanı sıra komşu ülkelerde de yaygınlaşması ve gelişmesi hedeflenmektedir. Dünyanın en büyük sekizinci tarım alanına sahip olan pek çok üründe dünyanın ilk beş üreticisi olan ülkemiz maalesef tarımsal ürünlerin fiyatlarını belirleyememektedir. Ürün ihtisas borsacılığı faaliyetlerin gelişmesiyle birlikte ülkemiz için en büyük arzumuz tarımsal ürün fiyatlarında belirleyici durumda olabilmektir. Sayın Valim, tabii ki Cumhuriyetimizin e, kuruluşunun yüzüncü yılında e, Başbakanımızın da bir hedefi var, bir e, o konuda vizyon oluştu. E, şu anda zaten on yedinci e, büyük ekonomiye sahip, sahibiz ve hedef ilk ona girmek. E, biz tabii ki e, Odalar Borsalar Birliği de bu konuda çalışmalara başladı ve bir şirket kuruldu. Ondan da hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Ülkemizdeki sanayicimizin ve üreticimizin daha rekabetçi duruma gelebilmesi için lojistik anlamında onların daha rekabetçi duruma gelebilmesi için Büyük Anadolu Lojistik Organizasyonu Anonim Şirketi kuruldu. Bu şirketin biz de Bandırma Ticaret Borsası olarak ortağıyız aynı zamanda. doksan üç tane ortağı var. Tabii ki en büyük ortağımız Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği.
Ve Bandırma Ticaret Borsası da e, Odalar Borsalar Birliği'nin e, birçok şirketinde de ortak bulunmakta. Bir tanesi de yine Gümrük Turizm İşletmeleri. Bunun faaliyet alanında e, bilhassa e, sınır kapılarındaki e, gümrük kapılarının modernizasyonunda yap işlet devret modeliyle gerçekleşti. Hakikaten ülkemizin e, hem vizyonunu hem e, tabii ki e, daha işlerin kolaylaşmasını sağladı. Ve e, hakikaten e, çok güzel faaliyetler yapıyor ve çok da kâr marjı yüksek olan bir şirket. Biz burada da e, Odalar Borsalar Birliği'nin şirketinde de yine aynı zamanda ortakız. Ve Bandırma Limanı özelleşti. Bandırma Ticaret Borsası da yine şu anda ortakları arasında bulunmakta. Ve bu BALO, kısa adı BALO olan Büyük Anadolu Spor Organizasyonu'nda da yine hem ortakız ve aynı zamanda da ben Bandırma'yı ve Ticaret Borsası temsilen de yönetim kurulu üyesiyim. Bu şirketin amacı demiryolu ile en e, kısa, en ucuz, en sağlıklı bir şekilde e, ihracata gidecek olan kon- konteynerların e, Avrupa'ya ulaşmasını e, sağlayacak ve bu proje hakikaten ülkemiz için, bilhassa da Bandırma için de çok önemli. Çünkü toplama merkezi ve ayrıştırma merkezi Bandırma'da oluşacak. E, Bandırma Limanı'ndan tren free ile karşıya Edirne'ye geçecek ve Edirne'den de Kapıkule'ye ve oradan da gideceği noktaya kadar e, ulaşacak. Ve bunlar tarifeli e, blok e, trenler e, sayesinde yapılacak. Önümüzdeki günlerde e, ilk inşallah e, seferimizi yapmayı hedefliyoruz. E, o konuda çalışmalarımız hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Tabii ki bu hedeflere ulaşma noktasında bizim Rıfat Başkanımızın dediği gibi ilk on değil, belki hedefi daha da yükseğe koymak, bire koymak gerekir. Biz ulaşalım ulaşmayalım ama hedefi bire koymak lazım diye ben de Rıfat Başkanımı destekliyorum. Tabii tüm çalışmalarda Türkiye'yi doyuran il olan Balıkesir'imizin aktif olarak da yer alacağına ben inanıyorum. Bizler Bandırma'nın önde gelen kurumlarından biri olarak sizlerin daim, daim yanımızda olacağımızı belirtmek isterim. Borsamıza gelip bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve Bandırma Ticaret Borsası adına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.